Şu yakışıklılığa reva mı? Neydi, ne oldu? Baksana. Yazık, karizma yerlerde.
40 yıl düşünsem o bit kadar kızın koskoca veliahtı boynuzlayacağı aklıma gelmezdi.
Ne dedin sen?
Ya Emir tamam, sakin ol.
Ne diyor bunlar Nehir?
Ya bir dedikodu çıkmış.
Ne dedikodusu?
Ya ben kötü olmak istemiyorum. Git Feriha'ya sor.
Kızım adam gibi söylesene, ne soracağım Feriha'ya?
Bizim kaptanla Feriha'nın adı çıkmış. Gel kızım, anlat şu işin aslını.
Feriha ile Levent Hoca bu aralar çok sık görüşüyor. Bizim yurtta malum tabii kaçmaz böyle şeyler. Sonuçta senin eşin olunca daha çok dikkat çekiyor. Böyle yurda bırakmalar, gece ziyaretleri falan. Herkes de konuşuyor tabii, insan merak ediyor. Yani siz Levent Hoca yüzünden mi boşanacaksınız?
5 dakika beklersin değil mi? Feriha nerede kalıyor?
Yukarıda.
Feriha topla eşyalarını gidiyoruz.
Ne diyorsun be? Çıkar mısın dışarı?
Hadi Feriha kalk gidiyoruz.
Gelmiyorum ben bir yere. Çıkar mısın?
Kalk hadi Feriha.
Aa! Ne oluyor be?
Topla eşyalarını eve gideceğiz.
Gelmiyorum hiçbir yere ben. Bırak! Bu ne be? Aa! Bırak! Ne yapıyorsun? Emir bırak! Emir bırakır mısın? Bırak! Emir bırakır mısın ne olur ya? Emir bırak! Emir bırak diyorum sana. Bırak! Bırak diyorum, bırak! Emir bırak! Saçmalama ama ya! Emir bırak! Ya Emir bırak! İndir beni çabuk! İndir! Binmeyeceğim. Bırakır mısın?
Etilere lütfen.
Gitmiyoruz hiçbir yere. İniyorum ben.
Bakın bu benim karım. Tamam mı? Evimize götürüyorum onu. Gidelim lütfen.
Beyefendi gitmiyoruz hiçbir yere. İniyorum ben.
Vallahi ben karı koca arasına giremem. Aranızda halledin artık.
Gidebiliriz.
Tamam Mehmet. Ya ne yapalım, başları sağ olsun. Tamam canım.
Ah kızım, Allah sıralı ölüm nasip etsin. O ana ölümü ne zordur ne zor. İnsanın böyle yüreğine ateş düşer.
Vallahi koskoca devlet gibi de kadındı. Hayır pat diye gitti.
Hayırdır Hatice?
Şey ağabey, ne var hanım sizlere ömür olmuş da.
Bırak gelmeyeceğim. Bırakır mısın? Emir bırak. Ya bırakır mısın ya? Aa! Emir bırak. Emir bırak. Emir bırak. Emir bırak diyorum sana, bırak. Bırak. Bırak diyorum, bırak. Ya bırak. Bırak.
Ya.
Up. Bırak. Up. Bırak. Bırak. Gelmeyeceğim, bırak. Oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Gerizekalı hasta mısın?
Hastayım. İkimiz de iyileşene kadar bu evden çıkmayacağız Feriha.